Geçiyoruz diğer şeylere.
Aa, senin düşük ping.
Ciddi.
Ciddiyim.
Tamam. Ses sende. Ses bende oynuyoruz.
Mimik bende, ses onda, işte ne haltsa işte oynuyoruz.
Ben bunu içeri koyayım. <laughs> Elbise.
Ablacım ben şu kadro dışında yap.
<laughs>
Allah Allah.
Tamam.
Ablacım tamam. Tamam hadi. Hazırım.
Hadi. Tamam hadi.
Şimdi bende.
Hadi.
Yap.
Hadi.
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 Miyav hadi. Hadi. Miyav miyav miyav. Oldu.
Ne alaka?
Oldu zaten.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Hadi. Sen yap. Ben yapacağım.
Yap. Kameraya doğru yap. Da ses duyuyorsun.
<laughs> Hadi.
Tekrar yap.
<laughs> Hadi.
Bana yavşamadın değil mi? Ay aşko bir şeyler falan dedi.
Hayır. Aşko. Sadece aşko hadi. Sana yapışamadım tabii.
Ha.
Ben sana neden yaptım? <laughs> Hadi. <laughs> Doğru lan, sevgisi var yirmi tane.
Ablacığım.
<laughs>
Bu videoyu paylaşacağız ya sosyal medyada.
Doğru. Hadi.
Neyse ben o... Ee, bir şey duymadınız, görmediniz.
Hadi.
Videoyu izleyenler benim gizli sırrımı biliyor. <laughs> Ya. Nasıl sevinirim.
Hadi.
Hadi hazırım. Hadi.
Hadi sen yapacaksın.
Sen yaptın ya az önce. Geri zekalı.
Hadi sana bekliyorum ben zaten.
Tamam. Hayır. Yap.
<laughs> Tamam hadi sıra bende.
Küfür yok.
Tamam.
Allah senin belanı versin.
Hayır. Ben söyleme.
Neydi?
Ben seni de amına koy.
Bana mı dedin?
Hayır. Sinir olduğum bir erkek arkadaşım.
Doğru lan. Bu, bu videoyu bu videoyu bildirebilirler. O yüzden ben sana ben seninle kavga etmeyeceğim.
<laughs>
Videoyu bildirmeyin.
Hadi bildirmeyin, evet.
Videoyu bildirirseniz çok kötü şeyler olacak.
Sen de bunları giy.
Hayır ya.
<laughs> Ya annem iktirmeyin dedi.
Siktir git.
Ya bunun neresi tatlı değil ya? <laughs> Benim yediğim terliğe bakın.
Hadi ya. Gözüktü mü?
Kapat videoyu. Evinin lan.
Bir şey olmaz.
Lütfen.
Şimdi hadi yap.
<laughs>
Gerizekalı mısın sen? Ben bu videoyu paylaşacağım bu arada.
Sen.
Hadi yap. Hadi.
Hadi.
Maniki manana inayetana.
Evet.
Bu muydu?
Evet. Nerede? Sen yapacaksın ya.
Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Bileme, hadi. Bilemeyene vuruyoruz. Türkiye. Tamam. Başka şehirleri söyleyeceksin sen bana. Dur bir dakika.
Yaptım.
Tamam. <laughs> Bilemedim.
Evet.
Tamam hadi.
Cezalı oldu bu şimdi. Hadi. Ne yapıyorsun ya?
Hadi. Çok kolay lan.
Ablacığım.
<laughs> Tamam hadi. Hadi.
Al vur.
Bilemedim.
Hı hı.
Nasıl kıyacağım ama ben buna? <laughs> Lan vurmadım lan.
Aa, kıyamıyor bak.
Tamam hadi.
Bekle dur, bu değildi.
<laughs> La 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 bu ne lan?
Hayır.
Hı? Tamam hadi. Ama ben sana yavaş vurdum.
Ya bu bilemedim gel. Tamam.
Öbürünü.
Aa, videodayız.
Ver.
Ya boş ver ya. Gel lan şuraya.
Şey yapalım. Benim en sevdiğim renk diyelim.
Tamam. Benim en sevdiğim renk.
Mavi.
Değil.
Yeşil.
Kırmızı. Siyah. Pembe. <laughs> Koyu mavi. Açık mavi. Beyaz. Pembe. Ne lan? Koyu kırmızı.
Hayır, bebek mavisi bilemedim.
Ay. Ay benim yeter. Benim yeter tamam.
Hadi ben soruyorum.
Benim en sevdiğim renk.
Mor, pembe, siyah, kırmızı, mavi, yeşil, mor, turuncu.
Hayır. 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 Hayır.
Hangisi neydi? E, mavi, mavi dedim ya.
Hayır, koyu mavi.
Tamam.
Yani kızlar bunu sever. <laughs> Tamam. Hadi. Hadi. <laughs>
Tamam. Benim en sevdiğim yemek
Fasulye.
değil.
Makarna.
Ben Garambar Kamyoncular Derneği üye miyim ben?
Hayır, makarna dedim. Ee, dur.
Hayır.
Neydi lan?
Bekle.
Bamya.
Değil. Tamam.
Dedi.
Rus salatası. Bunu her ülke...
Bu ne lan?
Bir Rus salatası diye bir yemek var lan. Kültür lan bu.
Var mı lan?
Kültür lan. Kültür. Kültür. Arkadaşlar bir dahakine bu çocuğu bu çocuğu döveyim mi?
Bir şey diyeceğim. Çiçekler var. Çiçeklerin üzerine vuruyor bir de. Tamam yeter valla.
Tamam. Gel.
Ben sana o kadar mı? Tamam. Benim en sevdiğim yemek.
Aa, bir videomda söylemiştin. Bir, bir şey... Makarnaydı.
Hayır.
Ne?
İşte bunu demedim. Bamya.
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 Bamya. Tüh be, bammış. Aha.
Ne alakalı? Ne alakalı?
Bamya dedi ya. Bam.
Ya.
Arasına virgül koy ya. Vur. Ezil.
Ya yedin ya.
<laughs>
<laughs> Kendi gülüyorsun ulan.
ee, benim en sevdiğim araba markası.
Mercedes.
Değil.
Turos.
Tros mu?
Hayır şey hani var ya, hani bir tane araba modeli var kırmızı. Tekerleklerinde zincir var.
Yok. Biraz Mercedes dedin ya.
Mercedes. Hayır. Daha demin şey dedim ben.
Hadi söyle hadi.
Turos.
Tros da değil.
Ne?
Neydi?
Toyota Supra oğlum ya.
Ne lan? Ben.
Toyota Supra on bin beygire kadar çıkartılabilen bir araba.
Oha. Oha ya. Acımasız. Acımasız.
Ablacığım.
Tamam. Yeter yeter. Ver. Benim en sevdiğim araba markası.
E, Renault.
Ne alaka lan? Ne alaka? Bebeğim çok araba.
Bilmiyorum, bilemedim.
Mercedes.
Ablacığım bu da hep kendi bildiklerini soruyor. Tamam.
Mercedes.
Bana ne ama?
Ben Mercedes.
Tamam.
Al.
Ece bu bana.
<laughs>
Hadi. Benim en sevdiğim
Çorap.
motor.
Abimin motoru.
Yok, o motordan değil. Araba motoru.
Ben hiç bilmiyorum ki öyle.
Bunu bilmesi imkansız.
Ya bilemiyorum. Bile ben onu bilmiyorum.
Ee, iki tane var.
Ne?
iki J Z bir de V on iki
Hayır ben bilmiyorum. Onları bilmiyorum ben daha.
çift silindir de.
O ne lan?
Çift silindir Toyota Supra motoru iki J Z yani. Bütün jiplerde bulunan altı nokta iki litrelik bir motor.
Tamam. Hadi bakalım buna bakalım. Benim en sevdiğim neydi?
Ne?
Motor modeli.
Motor modeli.
Motor modeli.
Abi, abinin motoru değil mi?
Hayır. Onun yakınında.
C B R.
Hayır.
Kal. Vur, vur.
Gösterebilirsin.
Vur.
Abimin eski motoru.
Aa biliyorum. Yuki.
Evet.
Heh, tamam buldum. Evet. Bebeğim çok ağır gazı var. Dört.
Tamam.
Şimdi.
Ay. Ne?
Ee, benim en sevdiğim
Hı.
bitki. Bak bebeğimin çok yok bitki değil.
Bu bitkiden. Bu kılıç bitkisi.
Ee, bit ne kılıç bitkisi?
Kılıç abi.
Yok yok değil değil.
Mantı bitkisi.
Hayır hayır. Hayır.
Bu. Bu. Bizim dükkanda o kadar.
Lavanta.
Ne? O ne lan?
Lavantaydı.
Tamam. Bir tane vur. Bir tane vur.
Tamam geç şuraya. Bütün bana küfrettiklerinin acısını çıkartacağım.
Neden? Hayır. Eminim.
Yok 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 şöyle şey yaptın ya.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Benim en sevdiğim bitki.
E, kılıç bitkisi.
Ne alaka?
Şu mantar bitkisi.
<laughs> Hayır.
Ne?
Ar
Armut.
Hayır.
A ağaç.
Tamam. Vurduktan sonra söyleyeceğim.
Tamam.
Bu
Tamam.
onun modeli çok güzel. Gösterebilir miyim?
Hayır hayır.
Yani hani böyle akıyor o.
Sponsor sponsor olmasın.
Tamam.
Bir tane saat kaç?
Gazı var bebeğim. Gazı.
Hadi. Söylüyor. Benim en sevdiğim
Hı.
e, araba modeli.
Ben hayır, onu söylerim ki.
Yok. Başka. O arabanın o arabanın kendisiyle beraber söylüyor.
Merse. Ma. Ma.
T ile başlıyor.
Semek.
Hayır.
Matı.
Oğlum.
Matı diyorum lan.
Araba araba.
Hı.
T ile başlıyor.
Mercedes.
T ile başlıyor.
Tersi. Şey hani bir hmm. Ya dilimin ucunda söylemiyorum.
Ne yapayım? <laughs>
Söylemiyorum, dilimin ucunda söylemiyorum.
Pardon, C ile başlıyor.
C ile araba ben nasıl söylemiyorum?
Corvette.
Ko Ko K ile bekliyorum.
Corvette diye.
Corvette. Bir kere. Ben sana bir kere vurdum.
Bir. İki.
İki.
Şuraya geldi arkadaşlar görsün. Şuraya geç.
Neden?
Video çekiyoruz. Çık. Video çekiyoruz. Video çekiyoruz.
Vuruyor.
Çık. Çık çık.
Bilemedim vuruyor.
Çık çık. Çık.
Ne?
Abicim çıkar mısın kadrodan?
Wow.
Tamam.
<laughs> Tamam hadi benim aklım vardı. Benim en sevdiğim araba.
Araba.
Arabamda. Hayır söylerim.
Araba.
Evet.
Ne? Bilmiyorum.
Vurayım mı?
O
Arabam Dacia.
Datça.
Dacia.
Datça mı seviyorum?
Hayır o senin lan.
Aklına mı geçiyor?
Ne alaka?
Hadi.
Benim tırnağım yok. Hı.
Benim en sevdiğim
Dizi.
yok dizi değil. Ah, evet film.
Hı.
Film.
Sahipsizler.
Ee,
F ile başlıyor. S ile bitiyor. Fantastik.
fantezi olabilir mi?
E, Türkçesi de H ile başlayıp İ ile bitiyor.
Hellam dizisi. Onu bilmiyorum.
Yok.
Sahipsizler. Mango.
Lan Mango diye film mi var?
Eee
Hızlı ve öfkeli. Fast and Furious.
adını dilimin ucunda dün söyledi. Daha bir kere dedik ya.
İki. Üç kere oldu. Arkadaşlar bütün oyuncağınızı bu kızdan çıkartabilirsiniz.
Neden?
Hayır, kaldırma.
Ya! Ama
Ayaklarına basacağım, kaldırma.
<laughs> bir kere. Oha! <laughs> Ayağımı acıttı. <laughs>
Eteğin gözüküyor.
Benim en sevdiğim model.
Ne modeli?
Yani film.
Eee, sahipsizler.
Hı.
Yalı Çapkını.
Hayır.
Dilber.
Ne ala?
Vur hadi.
Dur. Kızılcık şerbeti.
Tamam. Bana birazcık düşündüğüm gibi geldi ama.
Ya.
Tamam.
Artık oynamıyorum.
Arkadaşlar bay bay.